Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ela hocanız. Şimdi ben bundan önce bir tane daha geometri videosu çekmiştim TYT ile ilgili. Bu onun devamı arkadaşlar. Öncelikle ona bir bakın bence. Çünkü paralel iki doğru arasında yöndeş açılar, ters açılar vesaire onlardan bahsetmiştim. Şimdi burada nelerden bahsedeceğiz? Z kuralı, U kuralı, ne bileyim başka neler vardı? Kalem ucu, roket ucu vesaire öyle şeyler söylüyorlar. Peki hemen devam edelim arkadaşlar o zaman kaldığımız yerden. Şimdi pratik açılar diyor burada ama en önemli şey ne olacak arkadaşlar? D1 paralel D2. Ne demek bu? Yani iki doğru birbirine ancak paralel ise, bakın bu sembol yani ilkokuldan beri gösteriyorlar size paralel. İki paralel doğru arasında ancak bu kurallar mevcut, tamam mı? Şimdi Z kuralı ne? Bakın Z çizdiğinde bu iki açı birbirinin nesi olacak? Aynısı olmak zorunda arkadaşlar. Birbirinin aynısı olmak zorunda. Paralel iki doğru arasında böyle Z kuralı gördüğünüz anda iki açı birbirinin aynısı diyeceksiniz. Zaten bunu aslında 7. sınıfta da göstermişlerdi size de hatırlatma olarak söylüyoruz. Şimdi burada da mesela şu ikisi arkadaşlar birbirinin aynısı, yani Z'nin ters durması önemli değil. Yine iki açı birbirinin aynısı diyeceksiniz. Bu U kuralı arkadaşlar. Bakın böyle de düz durduğunda da yan durduğunda da her türlü U'ya benziyor. İkisinin toplamı 180 derece, eşit demeyin. Toplamları 180 derece arkadaşlar. Peki geçtim. Burada bakın M kuralı var. Bakın ters dursa da M kuralı bu. Bakın bu iki açının toplamı ortayı verecek size. Tamam mı? M kuralının olayı bu. Bakın burada da aynı şekilde A ile B'nin toplamı C'yi verecek. M kuralında zikzak zaten sağa bakanların toplamları sola bakanların toplamlarına eşit diyoruz. Peki geçtim. Kalem ucu arkadaşlar. Bakın kalem ucuna benziyor. Bazıları buna roket ucu da diyor. X artı Y artı Z bunların toplamı 360 dereceyi verecek. Burada ne diyor? Burada nereden geldiğini göstermiş arkadaşlar. Geçtim. Geçtim. Şimdi burada ne diyor? Bir mantar pano üzerindeki A, B, C, D ve E noktalarına birer çivi çakılmış. Sonra A noktasına bağlanan bir lastik B, C, D noktalarının etrafını sarılarak E noktasına sabitlenmiştir. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bakın demiş bize AB paralel DE demiş. Paralel iki doğru arasında Z kuralı, kalem ucu, sanki bu kalem ucu gibi değil mi? Başka U kuralını kullanabilirdik. Şimdi ABC açısı CDE açısına eşit diyor. ABC açısı CDE açısına eşit. O zaman şurasıyla şurası birbirine eşitse her birine x desek 2 tane x değil mi? 2 tane x artı artı arkadaşlar, artı yazamadık. 140 140 eşittir. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Kalem ucundan dolayı 360 derece diyeceğiz. 360 derece diyeceğiz. Bunu bu tarafa atıyorsunuz. 2 tane x eşittir 0, 6, 4, 2, 220. O zaman x buradan ne geldi arkadaşlar? 110. Ben bu x'i uydurdum ama kendi benden ne istiyor ona bakalım. A, B, C'yi istiyor. A, B, C. Evet, kırmızıyla çizdiğim yere x demiştik. X de 110 çıktı. Doğru cevap Bursa arkadaşlar. Geçtim. Şimdi bir mantar panoya şekildeki gibi çiviler sokulmuş ve bu çivilerin etrafına gergin olarak lastik çekilmiştir. Tamam. AB paralel EF. Arkadaşlar paralel demezse ben o kuralların hiçbirini kullanamam. Şimdi demiş, tamam, sorun yok o zaman. EDA açısı eşittir FCB'ye. Tamam, burada da göstermiş zaten bakın. İkisine de şöyle çizmiş. İkisine de şöyle çizmiş. Bu iki açı birbirinin aynısı demek oluyor. Tamam. Şimdi 35 dereceyi de vermiş. 40 dereceyi de şekilde göstermiş. 20'yi de göstermiş. Bu arada biz burayı bir bulalım değil mi? İşimize yarar mı bilmiyorum ama bulalım. 60. İkisi 60 ise buraya kaç kalıyor? 180'den 60 çıkarttınız. 120. Değil mi? Yazıldı mı? Evet, yazıldı. X kaç derecedir? Şimdi burada bakalım bir ne var gibi arkadaşlar. Sanki burada zikzak mı M mi? Zikzak yok. M var sanki değil mi? Bakın EF paralel AB diyorsa burada sanki bakın şöyle bir işaretleyici falan seçelim ya. Görünmüyor. Heh. Bakın şurada bir M var. Gördünüz mü arkadaşlar? Şurada bir M var. Bir de bir tane daha M var. Şurada. Yani şunun rengi de görünmüyor ki. Yeşille yapalım. Şurada da şöyle bir M var bakın. Yani mesela 35 ile 40'ın toplamı şurada ortadakine verecek sanki değil mi? Zaten diğerine de eşit diyeceğiz. 35 ile 40'ın toplamı 75. 75 burasıysa burası da 75. Aynı açı zaten bunlar. Bu da 75. O zaman tamam, bitti aslında. İlk başta kırmızıyla çizdiğim M'den dolayı, ne var arkadaşlar şurada? X ve 20'nin toplamı 75 geldi bakın. Bakın X ve 20'nin toplamı şurayı verdi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada. Şöyle bir M var. O zaman X artı kaçtı? 20 eşittir 75 ise buradan X eşittir 55 geldi arkadaşlar. İki tane M'yi gördük. Ben her ne kadar çizemesem de siz umarım görmüşsünüzdür. Renkler biraz görünmedi panonun üstünde. Peki geçtim. Birkaç tane böyle soru çözeceğiz arkadaşlar üst üste. X artı Y artı Z toplamı kaçtır diyor. Bakalım burada paralel diyor mu bize? AB paralel CD. AB paralel CD. Tamam. Mesela direkt şunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şu işaretleyici burada görünür herhalde. Bakın AB C, D. Bakın burada bir Z kuralı var. Doğru değil mi? Z'den dolayı hemen birbirine eşitleyeceğiz mesela. 2x eksi 20 eşittir x artı 20'ye. Değil mi? X eşittir 40 geldi. X'i bulduk. Bakıyorum başka neler var arkadaşlar. Sanki bakın CD paralel FK, FK, CD. Evet. Bakın burada da M var sanki. Doğru değil mi? Bakın X artı 20 ve Y'nin toplamı 110'u verecek. X zaten kaçtı? 40'tı. Hemen buraya yazın. 40 artı 20'den 60 etti. Söyleyemedik. O zaman 60 ile neyi toplarsanız 110 eder? 50 arkadaşlar değil mi? 50. O zaman Y eşittir 50 geldi. Y eşittir 50 geldi. Kim kaldı? Z. Şimdi burada yine kim geldi arkadaşlar? Bakın CB paralel DE diyor mu bakın? BC, D. Evet paralel diyor. O zaman demek ki burada bir U kuralı var. Hemen onu da farklı bir renkle gösterelim de onu da görün. Bakın şöyle bir U var. U'daki olay nedir? Topluyorsunuz değil mi? Topluyorsunuz 180'i verecek. Tamam burası 60 ise buraya 120 kalsın ki toplamları 180 etsin. O zaman buradan Z eşittir 120. Hepsini toplayın arkadaşlar. Kaç geliyor? 90, 20 daha, 90, 20 daha 210 arkadaşlar. Aynen öyle. Peki geçtim. Paralellik bulunduran sorularda paralel kenar uzatılarak pratik açılar görülür diyor. Tamam bakalım. Buna bize örnek vermiş. Tamam hemen yapalım. Ben burada başka yoldan da göstereceğim şimdi size. Şu AB paralel CD diyor. AB paralel CD. Nerede? AB, CD, DE. Aynen. Şunlar yani arkadaşlar. Tamam. 5x, 7x, 108. Tamam. CD, E açısının ölçüsü. CDE, CDE. Şuraya sormuş bize. Şimdi arkadaşlar aslında burada kalem ucu da var. Kalem ucu nerede hocam? Bakın. Şimdi doğru açı kaç derecedir? 180 derecedir. İlk videoda da ben bahsetmiştim bundan. Bu 180 derece. Burası 5x ise buraya kaç kalır arkadaşlar? Hemen diyeceksiniz ki 180'den 5x çıkart. 180'den eksi 5x yazılmalı. Buraya kaç geldi arkadaşlar? Bakın yine 180 eksi 7x diyeceğiz bu sefer de. Buraya da 180 eksi 7x. Peki kalem ucundaki mantık neydi? Uçları topluyordunuz, 360 eşitliyordunuz. Tamam. Uçları toplayalım ve 360 eşitleyelim. Uçlardan bir tanesi şu zaten. 180 eksi 5x artı uçlardan diğeri 108. 108 artı diğeri 180 eksi 180 eksi 7x. Evet, bunların toplamı 360'a eşit olacak. Ve buradan artık denklemi çözebilirsiniz arkadaşlar aslında. 362 tarafta da var. Sildiniz, değil mi? Sildiniz. O zaman burada ne kaldı?
Eksi 12x artı 108 eşittir 0. 12x eşittir 108. Yazılmadı. X eşittir 9. X 9 değil mi? X 9 ise benden ne istiyor? Şurayı istiyordu değil mi? Burası arkadaşlar 9 kere 7 63. Diğer tarafa kaç kaldı? 117 değil mi? Onun sıfırı 7, 8. Aynen öyle Denizli arkadaşlar. Peki geçtim. Şimdi x eksi y farkı kaçtır? Burada da yine aslında kalem ucu mu? Bakalım. Evet, kalem ucu arkadaşlar. Bakın burası 40. Şimdi artık bunları tek tek bakmayalım. D, E, A, B, C ve hepsi paralel. Tamam. Kontrol ettik. Buraya 140 kalıyor. Değil mi? Toplamları 180 etmesi lazım burada. Doğru açılar. Bunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yani geometride çok önemli bu. Temel bir şey ama unutuyor bazen çocuklar. Gençler diyelim artık. 140, 40. Şimdi burası 140, 120. Buraya kaç kalıyor arkadaşlar? 280, 260 değil mi? 260, 360'tan çıkartın arkadaşlar. 100. Değil mi? Yazdık, tamam. 100 burası da. Şimdi ben y'yi buldum. Y 100 diye. Peki başka arkadaşlar mesela buradan x'e nasıl geçebilirim? X'e nasıl geçebilirim arkadaşlar? Mesela bir düşünelim. Şimdi sanki Z de var. Değil mi? Z de var gibi. Hemen göstereyim size de. Bakın burada bir Z var sanki. Bir Z var. O zaman burası 100 ise hocam bu nasıl Z falan demeyin, tamam mı? Yani eğimli de çizse, yamuk da çizse Z Z. Yani paralel dediği anda bakın DE paralel AB diyor mu? DE paralel AB dediği anda bitti. Z yani o. Burası 100 ise burası da 100. Değil mi? 220, 220, 360'tan 220 çıkartalım. 360'tan 220 çıkartın. 0, 4, 140. X de 140 geldi. İkisi arasındaki fark kaç diye soruyor. 40'mış. Zaten yaklaşmışız onu değil mi? Bakın ellemişiz oraya. Peki Ceyhan'mış. Geçtim. Bu ne arkadaşlar? Bu çok belli ya. Hani bunu size bırakayım. Zikzak sorusu arkadaşlar. Hani sağa bakanların toplamı ne olacak? Sola bakanların toplamına eşit olacak. Bunu siz yapabilirsiniz. Geçtim. Kırılma noktası, paralellik noktası bulunduran sorularda kırılma noktasından yeni paralel çizip pratik açılardan yararlanılır diyor. Not vermiş. Tamam. Ya burada neyden bahsediyor arkadaşlar? Aslında 7. sınıfta gerçekten siz bu soruların aynısını çözdünüz yani. Şu an 7. sınıf öğrencilerime aynı soruyu yani soruyorum bunların. Hiç korkmanıza gerek yok yani geometride aslında. TYT geometriden diyelim. Ve sadece tek sıkıntı da bunları artık şekillerin içinde soruyorlar yeni nesil deyip. Şimdi bu soruda gidip diyeceksiniz ki ben buradan bir çizgi çekiyorum diyeceksiniz. Değil mi? Siz kendiniz yaratacaksınız bu çizgiyi. Sonra diyeceksiniz ki ben 120 ile U'yu yarattım. Buraya kaç kaldı o zaman? 180'e eşit olacaksa toplamları. Burası 60 oldu. 60, 50, 110 etti. Buraya kaç kaldı? 70. 70. İkisinde yine U geldi bakın. Şuradan yine bir U geldi değil mi? Bakın şuradan U geldi.
Şöyle bir U. O zaman 70. Buraya kaç kaldı arkadaşlar? 110. O zaman x dediğim şey kaçmış? 110'muş. Peki. Geçtim. Evet, bunu da yapalım. Şimdi AB paralel DE. AB paralel DE. Kontrol edebiliriz yani. 120. Şimdi bir de şöyle bir şey söylemiş. CDE açısı ACD'nin 4 katıymış diyor arkadaşlar. O zaman ACD yerine mesela x deseniz. ACD yerine burası x olsa. X. O zaman CDE kaç olacak? CDE 4x değil mi? Şurası 4x. Tamam. Şurası kaçtı? Şurası x'ti. Şöyle alalım. X yazılmadı. Tamam arkadaşlar. Şimdi burada başka ne düşünebiliriz? Başka ne düşünebiliriz? Kırılma noktası demişti. Orada paralellik yarat demişti bize. O zaman şuradan mı yaratalım arkadaşlar paralelliği? Farklı bir renkle alayım. Renk karmaşası olmasın. Birbirlerine giriyorlar sonra. Şimdi şöyle bir çubuk çektim. Tamam mı? Paralellik yarattım yani. Şimdi 120 U oldu değil mi? 120. Buraya kaç gelecek o zaman arkadaşlar? 60. Peki 60 x. Burası ne olacak arkadaşlar? Mesela şurayı nasıl yazabilirsiniz? Şurayı. Aşağıda 4x var. 4x ile U'yu yaratıyorsam ben bu pembe olan şey 180 eksi 4x'tir arkadaşlar. Sonuçta toplamları 180'i veriyor. Değil mi? Oradaki U'yu görmediyseniz göstereyim. Bakın şurada bir U yaratmışız biz farkında olmadan değil mi? 4x ile neyi toplarsam 180 eder? 180 eksi 4x. Tamam. O zaman şimdi şurada bir doğrusallık oldu. 60 var artı x var şurada arada. Artı 180 eksi 4x. 180 eksi 4x. Şunu alalım. 4x. Bunların hepsinin toplamı doğrusallıktan dolayı 180 edecek arkadaşlar. 180. Peki iki taraftan artık yani denklemi çözün. 180'i diğer tarafa atın. 0, 60 eksi 3x eşittir 0. X buradan ne gelir ki arkadaşlar? 20. X 20. A, C, D'yi istiyor. A, C, D. İyi tamam. X dediğim şeyi sormuş zaten. O da neymiş? 20'ymiş. Bakalım başka. Tamam. Burada ne demiş bakayım. Burada da işte yine hangi şey olacak bu? Kırılma noktaları ile ilgili olan soru. Bu çok sorulmuyor arkadaşlar. Genelde size kalem ucu soruluyor. O yüzden bu soruyu pas geçebilirim. Peki üçgende açıya girmeyelim arkadaşlar. Bunu sonraki videoya bırakalım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bu videoların hepsinin devamı gelecek. TYT geometriye ben başladım arkadaşlar. Yaz tatilinde bunu bitireceğim. Tamam mı? Bunu bitireceğim.
TYT matematiği de bitireceğim. Çünkü matematikte yani şu anda sizin en zorlandığınız şeyler aslında AYT kısmı arkadaşlar. Hani bunlar aslında ilkokuldan beri gördüğünüz, 9-10. Sınıflardan gördüğünüz şeyler. Yani üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Hani bunu 5. sınıftan beri görüyorsunuz siz. O yüzden ya TYT'ye takılı kalmamanız gerekiyor. TYT'yi önden konularını halledin. Sonra sadece deneme, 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 deneme. Hız kazanmanız gerekiyor. Ama AYT 2024'te gördüğünüz gibi gerçekten zor sorular soruldu arkadaşlar. O yüzden AYT ne kadar erken başlarsak o kadar kar. Yaz saatinde TYT konularını bitirmeye çalışalım. AYT'ye odaklanmaya çalışalım yıl boyunca arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.